Bizi unutma, tamam mı?
Mesut unutmaz ki hala.
Mesut, biz seni çok seviyoruz. Sen hep böyle gülümse, mutlu ol. Okuma yazmayı sakın unutma, tamam mı?
Tamam.
Oğlum. Bak burası senin de evin. Senin burada bir evin, bir ailen, bir kalbin var, tamam mı?
Mesut'un burada evi, e, ailesi, kalbi var, unutmaz ki.
Hadi oğlum bin gidelim hadi.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.